Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Birazcık sessiz konuşmuyorum zaten, kankam beni duyamaz. Kendi evime gizlice gidiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Kendi evime gizlice gidiyorum ve kankamı korkutuyorum. Aa! Çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar kankam benimle bir keresinde dalga geçmişti. Ben de sen şimdi görürsün dedim. Geldim buraya. Ona kışkırtma yapmaya. Ne kadar almamla bir kelime. Neyse arkadaşlar, bakın benim evim bu arada ev turu gelir kesinlikle kankimle. İnşallah o bana yapmaz yani bu arada bir şey. Neyse arkadaşlar, kendime gezi söyleyeceğim ama kankam şu an Mia ile ay Eva ile nereye çıktı derseniz tabii ki de alışverişe çıktı ama bir şey alacağını düşünmüyorum. Çünkü biz daha dün alışveriş yaptık arkadaşlar ama onlar da yarından sonra gelecek. Ay yarın gelecek. O yüzden bekliyoruz. Ve kankama kışkırtma yapıyorum. Evet. Kaç kere söyleyeceğim ama ben de bilmiyorum. Şimdi ben buraya gizli kamera koymaya karar verdim. Şimdi ay kapımızı açalım şöyle. Bir tane girişin şuraya bir kamera koyayım. Fark etmez bence. Bakalım koyuluyor mu? Evet. Tam oraya koyacağım. Ve kankam girdiğinde göreceksiniz ne yaptığını ve ne yapacağını. Ve şimdi böyle içeri girdiğimizde de tam şuraya kamera koyacağım. Tam buraya. Sonra oradan sonra buraya kamera koyacağım. Şunun arkasına koyacağım. Sonra bir de benim odama şurasını koyacağım. Şu yere. Bir de tuvalete koymuyorum tabii ki. Yani bir de buraya koyacağım. Kankamın odasının şurası. Bu kadardı. Şimdi geçelim. Kameralarımız biraz sonra gelir. Ama kapıyı kapatalım. Bakalım ne zaman gelecekler. Gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben kargolar geldi. Ben video başlatmayı unuttum. Şimdi içeri giriyoruz. Ay dışarı koyalım ilk. Bu bir olacak. Şunu şuraya koyuyorduk. Bu arada hepsi aynı renk. Haberiniz olsun. Bunu da buraya koyalım. Bir deneyelim, görüyor muyuz? Şimdi böyle giriyor eve. Yok, gözükmüyor. Zaten benim kankam dikkatsiz. Bence o yüzden sıkıntı olmaz diyerek şuraya geliyorum. Buraya. Yok, orada belli olur. Şuraya.
Burası. Şimdi benim odama geldim. Benim odamda şuraya koyayım. Koyacağım. Evet, buraya koyalım. Tuvalete koymuyorum. Ya da koyayım zaten. Ama o giriş tuvaletini yapar falan. Ay şuraya. Arkadaşlar bu arada buraya duvar kağıdı yetmedi. Onu da yaptıracağız tabii ki de. Kankamın odasına da şuraya koyalım. Yok. Köpeğimin oraya. Köpeğimin oraya. Şuraya koysak. Uf tamam çok iyi. Şimdi buradan evet arkadaşlar şimdi saklanacak bir yer arayacağım. Şöyle bir bakalım. Bulamıyorum. Şu çalının arkasına saklansam görür mü? Bence görür ya. Hem orada böcekler var. Ben oraya saklanmam. Masanın altı yok. Şu sandalyenin arkasına saklanayım. Ben de görmez zaten, o oturmaz da. Ben buraya saklanacağımız yeri buldum. Şimdi em hoparlör. Ay hoparlör diyorum. Ay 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 ay. Arkadaşlar bende şey var. Neydi onun ismi? Yanımda telefon var. Telefonumdan ses, aç ses, ses açacağım. O sesi duyacak. Bu arada içerilere hoparlör koydum. Onu size söylemeyi unutmuşum. İçeri hoparlör koydum bir tane. Ama o görmeyecek çünkü acayip minik. Tamam. Artık saklanalım. Ay arayalım bir. İlk arayalım. Şimdi arayacağım. Alo kanka. Efendim. Ha kanka. Sana bir şey diyecektim. Hı, söyle. Ne zaman geleceksin? Kanka bunu mu söylemek için mi aradım? Hı, galiba. Tamam biraz sonra oradayım. Kaç saate? Dört dakika ya da beş dakika oradayım. Hayır ya. Beş dakika oradayım. Taksiyle mi gidiyorsun? Herhalde. Taksiyle gelmesen kaç dakika var? Dört. He. Ben sen bir de yürüyeceksin. He kanka niye sordun? Hı, sadece sordum. Tamam bay bay. Bye. Evet arkadaşlar duydunuz. Geliyormuş. dört beş dakika oradayım dedim. Şimdi saklanalım. Ben telefonumu yanıma koyacağım. Ne sadece saklanalım. Şimdi ben bunu çıkarttım. Buraya saklanacağım. Çok korkuyorum. Evet arkadaşlar saklandım. Arkadaşlar kankam gelince görüşürüz. Geldim. Ay dur kankam arayayım neredesin diye.
Eyvah arkadaşlar beni arıyor. Ama telefonumu sessize aldım ve sesimi de kısık konuşacağım. Dıdıdıt dıdıt dıdıdıt dıdıt. Alo. Alo. Efendim kanka. Efendim kanka. Neredesin? Kanka ben markete gittim. Birkaç dakikaya gelirim. Tamam. Ne için? Evde yiyecek kalmamıştı. Tamam. Eyvacığım gel seni yatıralım tatlım. Gel gel Evam. Seni A, kapı açık kalmış. Fark etmemişim. Neyse. Eva, Eva, Eva. Çok tatlısın sen ya. Yerim seni, yerim, yerim. Dur bakalım, cüzdanımızı koyalım şuraya Evam. Gel seni yatıralım. Aa, yatağı nereye koymuş? Ana yatağı ileride unutmuştuk. Eva sen burada dur. Ben yatağı alayım gelin, tamam mı tatlım? Oynama oynama, süt de getireceğim. Tamam geliyorum, sen burada dur. Ay ya kankam yatağı nereye koyuyorsa bulamıyorum. Ana şuraya koymuş. Tatlım gel bakayım, yat buraya. Hmm, Allah'ım ya Rabbim, gitmiş şeylere koymuş ya. Neyse ben de birazcık dinleneyim ya. Ay ne uyuması ya. Ay televizyon izleyeyim, ne yapacağım başka? Kıyafetimi de çıkartamıyorum. Evet arkadaşlar şu an televizyon izliyor. Ben yavaştan sesleri çıkarmaya başlayayım. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey anlatana kadar akşam olabilir demeden oldu bile. Evet arkadaşlar şu an o bir şeyler yapıyor, siz görüyorsunuz. Ay. Akşam oldu, bu kankam nerede kaldı ki? Birinci sesimiz geliyor. Aa, kapı çaldı. Bir bakayım. Kim gelmiş olabilir ki? Bir bakayım. Kankam gelmiştir. Başka kim gelecek? Kim o? Kim o? Hmm, kimse gözükmüyor. Neyse kapatayım.
Çocuklar çalıp kaçmıştır ya. Ne yapacaklar başka? Neyse. Şu televizyonu kapatayım. Kankamı arayayım. Nerede benim telefonum? Hı. Alo? Alo kan... Alo kanka. Efendim tatlım. Neredesin? Kanka yoldayım. Biraz sonra orada olurum. Tamam. Hem evden kapı sesi geldi de sen sandım. Kapı sesi derken sanki birisi gelmiş gibi. Kanka çocuklar çalıp kaçmıştır. Ben de öyle sandım da korkmaya başladım ben. Otomatik ışıkları yak. Orada televizyona bakar, bak koy, ben biraz sonra orada olurum. Tamam. Bye. Bye. Kankam da bir şey olmaz diyor. Neyse ışıkları açayım. Ana açıldı. Neyse ben gideyim bir bakayım. Oturayım bir dinleneyim. Kendime geleyim. Ya da rüya görüyor olabilirim. Ay. Çok uykum var ama kankam gelene kadar beklemem lazım. İkinci sesimiz çığlık sesi olacak.